Sağlara geri mi döndü? Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amınakoyim. <laughs> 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 Su var mı? Ya. Bu ne oyunu lan? Gel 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 Oğlum Levoya ne olmuş lan? Oğlum kaç kilo verdi bu adam? Neredeydi suratı vardı ya? Oğlum ne olmuş ne bu baya? Ona... <laughs> <ha. Gülüyor> <laughs> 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 ya? Onu bayağı kilo vermiş ya. Try me big. User disconnected from your channel. Get your ass back here. Ya takki. Oo, bugün oynarız lan bunu. Sumo. Ne oluyor? Sumo mu? Amına koyayım buradan da çık beni çık ya. Okay. Her yerde adam var. Her yerde her evin seni bir adam var. <gülüyor> Ana. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum her simulator'ın böyle bir modu mu var? <laughs> Amdan dama atlarım da bunun başına yıkarım bana kafama okuma yapayım. kafana tapur daşılarım. Çana keleceğim canım. Allah kim götüme girdi. O çok troloy ya. Amına koyayım korktum <laughs> amını sikeyim Aha Teleferit. <laughs> <laughs> o bomba çok hoşuma gitti. You picked the wrong house boy. <laughs> <laughs> Neden? Sızırır sayıda mı? Lan <laughs> adam dolapta çıktı ama Adam... Adam dolaptan çıktı. arka siz bakmıyor Get the fuck out of de <kakan> gelmiş. Oh! <laughs> Çık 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 tamam geliyorum ben çık Lütfen ya Aa, <gülüyor> <ne>? <gülüyor> Araba benim arabam Uzaklaşa ya buradan Hüseyin araba benim arabam git seni Ben jet be seni sikiyim Çort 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 son adam çort. Ee A A A A Abi <laughs> Kaybettik. Amına koyayım kaybettik. Ben genel kurmay cumhurbaşkanı başbakanıydım. <laughs> Ulan Batu da mı aldı DSLR e kamera ya? Ya sikeceğim ben de almak istiyorum ya. Almış mı? Yoksa bu normal mi ya? Yok oğlum bir net bu güzel bu. Bir <laughs> oyunun. Cam gibi herif. Çok bir fark Ben genel kurmay cumhurbaşkanı başbakanıydım. yok abi çok fark var ya. Kapatıyorum artık. Kamerasız yayın yapacağım ya. Kamerasız yayın yapacağım ben. Çok boka yarıyor. Bundan sonra mitreğin gibi yayın yapıyorum. Neyse, bay <laughs> bay çekmiş. Güzel güzel. Bu, bunu araştıracağım. Hoşuma gitti. Buna daha iyi lens bulabilirsek böyle 100 300 400 lira farkla ne bileyim çok daha iyi bir görüntü alabilirsek 7000 lira pardon 5 6000 lira harcanır abi şu görüntü için. Devam. Dikkat et ayağını Farka bak. Ne? Bu ne? Al abi 920. aslında bu yeni de beni hayal ediyorum değil. Bu arada benim de 920 ama şu anki görüntüm şu Batun'un bu görüntüsünden daha iyi. Şu ışıklarım iyi benim. Işıkları iyi ayarladım. DS'lere sanan da oluyor benim yoksa. Da... Dikkat et o Cam gibisin Tuğkan değil. Ya cam gibiyim cam. Nasıl takılıyorlar ya? <Gülüyor> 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 Oo yönetmen ne haber ya? Yazıklar. Bizim unutamayacağımız bir hareket yapsın o şu an şimdi canlı canlı. Ölsen de unutmazsın terbiyesizlik yapma ya. Evet abi böyle yayınlarda naf falan çekmeyin abi. Ayıp da lan bir şey var. Loki full açıyorum abi şimdi. Zeyn. Aa bak yeni kamera. Ya anlıyor musun kedinin büyüklüğünü? That's quite big. Büyük yani. Impressive. Break it down. Sırın önünü kesiyorum sana getiriyorum. Abi çek boyun bug'a girmiş. Kemal sır durmuyor. Hemen seni almaya geliyorum sonra... İyi akşamlar delikanlı. Gülüşü görmek ister misin? Aa bu manyak! Bu manyak dayı, bu manyak dayı! Evet. <gülüyor> <gülüyor> Kamera almadan bir konuşalım demiş Burçay. Konuşalım yavrum ya. Taktım kafayı oğlum ben gün iyi görüntü vereceğim ya. Yani. I got a mansion made of diamonds. Minecraft Diva's mine. Creepers not invited. So go and get to go. Mine's and ma ma mine. Go mine some diamonds. My my mine them. Lan orospu çocuğu jiros. <laughs> Seri okuyup oyuna geçelim artık. Yani ya. donet ee, şeyi oldu bu. Baba ama yani ad, abone oldu. olmuşlar okumayım mı? Ama hızlı oku. Ferit nasıl okuyor? Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? reward will be great. Oopsie. <laughs> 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 Now behold. Baba. <laughs> Baba! Gel buraya! Güreşelim! Nani? <laughs> <laughs> ya siktir git nasıl bağladınız bunu? <laughs> ben bunu görmemiştim. Bunu babama yollamam lazım ya. Çok iyi. Baştan izleyeceğim. Çok hoşuma gitti. Nani? Oğlum benziyoruz lan harbiden. Cidden ya yaş, sakalların beyaz olsa, saçlarım olmasa babam mı? Babam benden daha yakışıklı ya ulan. Haribo Haribo'du onun adı Arjinal aygıbı Asla Yunan tanrısı geçen ay abone olamadı Ananı sikeyim Ananı sikeyim Ananı avradım Oğlum düştü lan şey düştü Bir dakika, oğlum dur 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 Aha bu tavanı convertible mı? Tamir olmuş mu? Amına koyayım. Ne oluyor lan? Sadece tavanı açmak istemiş. Ah oh, fuck. I can't believe you've done this. Ne oldu lan baga mı <laughs> <Kaldırımın> kenarına. <laughs> bir şey yapmasaydım. Adam beni sikmeye çalışıyor gündüz gündüz ya. Hayır. Silahları aynı anda indirelim mi? Bakın silah olay çıksın istemiyorum ben. Tamam, tamam. Bak ya, arkamda arkanda sikecek. Uzaklaş. Bak vallahi sikin. Hayda. olsun kardeşim. Yardım edin. Kusura bakma. Bakar mısınız? İndirin şunu adamı sikiyor gözümüzün önünde. Abi Lee'sini orada kettiğine zorlamasa beni kesebilir. Keko herhalde. And John Cena. Ah, o zaman bunu da deneyeceğim. Bunu denemezsem ayıp olur. Hazır. Oyun çok güzel ya. Onun üst kim? Ah, ölüyorum. Oki olki. Arkadaşlar acemi birliğinde tam sam modu alın. Sam modu alın. Yani Amelere sattı falan trollüyorlar gene. Ah. Oh. Al abi. Allah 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 Allah. Al. Seri, al, seri al, seri al, seri al, seri al. Şu yarrak yazanı da bir banlayın dur, <laughs> dur. Dur dur dur. Turistler ya amına koyayım. Eski evden değil mi de? <laughs> Çok iyi ya. Just chatting. Amına koyayım just chatting. Abi iyiymiş. What? What the fuck? Arkadaşlar nereden acaba? buldu bunu acaba? Bin yıl önceki Kimi birliğinde. Tamam sam modu alın. Ha askerlik eğitimi. Sam modu alın. Ha, amelelere diş at. trollüyorlar gene. <laughs> al abi. Al, al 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 seri al seri, seri al, al, seri, al seri al. Şu yarrak yazanı da bir banlayayım dur. Dur <gülüyor> dur dur. <gülüyor> Aaa dur. Lan sen yeni eve mi geçtin diyor biri. <laughs> kalp nasıl yapılıyor lan? Biri kalp yapmadım hiç. Şu ben de klavyede bulamıyorum bunun tuşunu.